Herkese selamlar millet.
Herkese selamlar millet.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda elimde şöyle on iki tane kutu var. Daha onları şimdi biriktirdim. Şurada bir tane küçük kutumuz var. Evet, ilk savaşçı kutusundan başlıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Evet.
Açmaya devam ediyoruz.
Acaba ne zaman verecek? Item mi verdi? Oha. Çıkmadı hala. Niye çıkmadı ki? Bak. Vermedi, Allah Allah. Çok tuhaf. Vermedi, yok abi.
Bir de sizlerle orana bakalım.
Hmm. Arkadaşlar bir orana bakarım. Bakalım. Şimdi büyük kutununkine bakalım. Efsanevi çıkma oranı yani çok fazla yok. Yani çok ender. Le şey.
Süper Ender.
Süper ender abi. Niye efsanevi vermiyor ya? Bari efsanevi verse de. Mega kutununkine de bakalım. Neyse arkadaşlar. Bu challenge, yani bu e, video, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şanssız bir kutu açılımı oldu. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.